Cumanız hayırlı olsun dostlar. Biliyorsunuz ki biz cuma günleri, yani Perşembe gecesinin cumasına başlayan saatinden itibaren yirmi dört saatliğine ücretli V I P kanalımızdaki özellikleri, premium sinyalleri ve raporları ücretsiz olan halka açık Telegram kanalında yayınlıyoruz dostlar. Cuma günleri V I P kanalımızdaki üyeleri hem bir eğitim niteliğinde hem de yeni yazılmış olan modülleri, e, anlata, anlattığımız bir gündür, bir aktivitedir, özel bir gündür. Aynı zamanda V I P kanala katılamayan fakat bir şekilde Mikabot'un nimetinden Cuma günü olsa da faydalanmak isteyen dostlarımıza, üyelerimize kanalı nasıl kullanacağını öğretiyoruz dostlar. Şu an Kripto Avcısı raporunu tabii çeşitli güncellemeler yaptık. Maalesef iki ay önceki eğitim videoları güncel olmuyor. Çünkü baya baya özellikler ekliyoruz dostlar. Ee, bu anlamda biz böyle en yeni haliyle biraz böyle üzerinden geçerek, e, güncel piyasayı yorumlamak çok güzel oluyor dostlar. En azından benim buradaki yorumlamamla birlikte Cuma günü hangi coin'e dikkat etmeniz gerekiyor, hangi coin'lerde fırsat var, hangi coin'lerde destek direnç var. Bakın bu çok önemli. seksen altı tane işlem çiftinde makine hassasiyetini hesaplanmış destek direnç yerleri var dostlar. Siz dünyanın en iyi trader olabilirsiniz. Fakat siz aynı anda seksen altı tane coin'in sürekli destek direnç noktasını çıkartamazsınız dostlar. Bu anlamda, e, V I P kanal veya Mikabot, e, tabii ki bir insanın üzerinden kalkamayacağı şeyleri başarmış oluyor, destekleyici nitelikte oluyor. Şu an, e, genel piyasa durumundan, kripto avcısı raporundan bahsetmeden öncesine dostlar V, e, V I P kanalda, e, bu sabahleyin başlayan tekrar alımlarla birlikte yapay zeka alım vermişti. E, Bitcoin'de dokuz bin altı yüz küsürlü rakamlarda bir satış vermişti. E, dokuz bin iki yüzlü, e, rakamlarda dokuz bin iki yüz seksen miydi? Yani hatır, yanlış hatırlamıyorsam oralarda bir alım vermişti dostlar. E, Ethereum'da iki yüz otuz üç civarında, e, bir alım vermişti. Ethereum'da en son yanlış hatırlamıyorsam, e, iki yüz kırklı civarlarda bir sat sinyali vermişti. Yanlış hatırlamıyorsam dostlar. Eğer yanlış hatırlamıyorsam kusura bakmayın. E, yani piyasa düşmeden öncesinde yapay zeka özellikle çok daha uzun dönem geçmişini öğrendiği B N B, Ethereum ve Bitcoin'i zaten sat sinyalini üretmişti dostlar. Bugün alış sinyallerini oluşturmalarıyla piyasadaki tehlikenin azaldığını söyleyebiliriz dostlar.
Ee, ben direkt kripto avcısı raporundan girip ne olduğunu söylüyorum. Bakın şurada bir kripto avcısı yorumlayıcısı var dostlar. E, şimdi kripto avcısı raporuyla çok ilişkili olduğundan dolayı direkt hep burayı söyleyeyim. Bu modül şöyle, V I P kanaldaki üyelerim, meşgul olan üyelerimiz buradaki e, kripto avcısı raporunu her zaman açamayabiliyor ve e, yorumlayacak süresi de ol-, olamayabiliyor dostlar. Mikabot sizin yerinize e, en güncel şekilde ve akıllı bir şekilde puanlandırarak hangi coin'in öne çıktığını burada top beş şeklinde söylüyor dostlar. Bu yüzden e, bayağı bir kolaylık sağlamış oluyor. Şimdi kripto avcısı raporu neden önemli? Yani bu kripto avcısı raporundan niye çok bahsediyoruz? Çünkü şöyle, kripto avcısı marketin son haline kadar ki dataları, bilgileri sentezliyor, aradaki ilişkileri buluyor. E, bütün coinlerin e, kısa vadeli günlük e, destek dirençlerini buluyor. Biraz orta vadedeki e, destek dirençleri buluyor. Bitcoin ile korelasyon uyumunu buluyor. Volatilite indeksi, yani coin ne kadar sıkıştı veya ne kadar oynak. E, ve burada Smart Score, biraz öncesinde e, burada Smart Score'u görüyorsunuz. Buradaki S S Smart Score demektir. Akıllı şekilde coin'e hesaplanmış olan ne kadar e, olumlu gözüktüğüne dair olan bir puan. E, hacim artışı, hacim patlaması mukayesesi, yani var da var dostlar. E, bu kadar veri sunuyorken biz de elbet e, marketi çok daha e, detaylı şekilde görebilmemizi sağlıyor dostlar. Biz lafı uzatmayalım. Biz buradaki coinlerin hem B T C bazında hem de U S D T baz-, bazında görebiliyoruz. İsterseniz burada sadece bir öncelikle B T C bazında değil de bir U S D T bazında filtreleme yapalım dostlar. Ee, şöyle bir bakalım. Sonu U S D T olan coinlerde öncelikle güçlü yükseliş trendine hangileri sahip? Bunu ben görmek istiyorum dostlar. Bu e, trend streak ne anlama geldiğini öğrenmek istiyorsanız buradaki videoyu durdurup burada teker teker bakabilirsiniz. Şurayı da durdurabilirsiniz. Şöyle durdurun dostlar. Ee, burada fazla zaman kaybetmemek için size okumuyorum ama videoyu durdurabilirsiniz. Tekrar rapora gelelim. Bakın şu an piyasada güçlü yükseliş trendi olabilen coinlerin Vazir, WazirX yani V R X, Basic Attention Token ve O N T coin olduğunu görüyoruz dostlar. On haricinde e, coinlerde henüz böyle yukarı doğru güçlü bir ayrışma göremiyoruz.
E, Trend string e, coin'in yükselme trend gücünü ifade eder. E, şöyle baktığımızda, şurada coin'lere baktığımızda T F L, Band, Tezos, E R D, Atom, E O S, X R P, Atom, e, I C X gibi coin'lerin henüz başını yukarı kaldıramadığını anlıyoruz dostlar. Şu coin'lerde işte Dog'da olsun, Celer'da olsun, Quantum, Tron'da olsun, IOTA, Ethereum e, ve Bitcoin'de biraz toparlamalar olduğunu görebilirsiniz dostlar. Buradaki toparlanmayı nasıl yorumlayabiliriz? Bakınız şuradan coin düşüş trendini kaybetmeye başlamış anlamına geliyor solda iki tane artının olması dostlar. Ee, biz bir de şuna bakmak istiyorum ben aynı zamanda. Ee, hacim sırası yapalım hemen. Bitcoin'i yukarı çıkartalım. Bakın şimdi en çok sizin merak ettiğiniz konulardan bir tanesi Bitcoin'in e, destek direnç yerleri neresidir? Bakın trend levels'a gel, gelin. Trend level seviyesinde şurada sol tarafında eksi olanlar e, destek, artı olanlar dirençtir. Eğer bir sıfır varsa orada, yani parantezin içerisinde, şu an o trend alanının içerisindedir anlamına gelir dostlar. E, Bitcoin'de dokuz bin iki yüz ile dokuz bin iki yüz kırk bir bandında aslında bir e, destek varmış. E, Mikabot'un hesapladığına göre. Biz Bitcoin alırsak nerelerde sat-, satmamız gerekir diye şöyle baktığımızda dokuz bin beş yüz elli ile dokuz bin altı yüz yirmi altı arasında bir direnç görüyor dostlar. Bakın hemen şöyle bir bakalım. Mikabot ne kadar düzgün şekilde hesaplamış. Ee, bir de görsel olarak görelim dostlar. Biz bunu on beş dakikalık mumda açalım. Bu yukarı doğru fırlamasıyla birlikte e, dokuz bin beş yüz elli ile dokuz bin altı yüz rakamların bir satış yeri olabileceğini söylüyor dostlar. Burayı da biz e, aynı renkte çizmeyelim. Zaten e, Bitcoin'e şu an hızlanmaya başladı dostlar. E, şöyle bir saatliğine çizelim. Bakın. Şurada şunu söylüyor. Bir de aynı zamanda aşağıdaki bu destek yerini çizelim dostlar. Şöyle. Bitcoin alacaksan şuralarda al diyordu. Bugün zaten e, yapay zeka sinyal verdi ve sonrasında buralara doğru düştü. İşte tekrar bakalım. E, neydi? dokuz bin iki yüze dokuz bin iki yüz kırk bir. Buralardan al. Nerelerden sat alacaksan? E, tabii ki yapay zeka sinyalinden bağımsız olarak bunu değerlendiriyoruz dostlar. E, yani eğer çıkmasıyla birlikte Bitcoin'in en güçlü satış yerinin dokuz bin beş yüz civarlar olduğunu söylüyor. Bakın ne kadar güzel bir alan buldu. Yani bizim yerimize e, şeylere olabilecek bir satış yerlerini veya olabilecek bir alım yerlerini hesaplayabiliyor dostlar. Bunu birçok coin'de yapabilirsiniz. Ethereum'da bakın mesela. Ethereum'da e, Olası satış yerleri neresidir? Açıkçası çok böyle güçlü bir satış yeri görmüyor Ethereum'da. Pardon, ben şeye bakmışım. Trend Levels Peak'e bakmışım. Ethereum'da iki yüz otuz altı ile iki yüz kırk altı arasında, bakın şöyle birleştiriniz artı olanları. Oralarda bir satış gelebilir diyor ama Ethereum alacaksan diyor iki yüz otuz ile iki yüz otuz bir arasında almayı deneyebilirsiniz. Şu Trend Levels Big ise dostlar daha böyle orta vadede, hani şurada gördüğünüz destek dirençler günlük trade yapmanız için gerekli olan, daha yakın olan yerlerdir. Şurası ise fotoğrafın daha büyük bütününde e, nerelerden alıp nerelerden satabileceğinizi gösterir dostlar. Örneğin e, Bitcoin'de böyle çok sert bir hareket olmasıyla birlikte dokuz bin dokuz yüz yirmi yedi ile on bin kırk bir arasında bir satış gelebilir diyor. Ama sert düşmesiyle birlikte sekiz bin dokuz yüz ile dokuz bin yüz arasında bir e, alım olabilir diyor. Bu biraz daha fotoğrafın bütününde daha orta vadede görevini sağlıyor dostlar. Ethereum'da ise Ethereum'da e, bir iki yüz yirmi yedi, iki yüz yirmi iki, iki yüz yirmi altı seviyesine dikkat edin diyor. Onun altına düşerse iki yüz on dört, iki yüz on sekiz seviyesi. Onun bir altı da iki yüz doksan bir, yüz doksan beş. Bunun altına düşerse aşağı doğru tehlikeli şekilde düşer diyor dostlar. Şimdi benim en çok e, bu sıralarda V I P üyelerimizin en çok hoşuna gittiği yerlerden bir tanesi, sözü biraz uzatıyorum kusura bakmayın. E, şunu hemen şunu fit, e, filtreyi kaldıralım. B T C bazındaki coinleri çıkartalım. Bakın Bitcoin ile korelasyonu en yüksek olan bir coinleri ben merak ediyorum. Bakın Basic Attention Token, I O T A, Link ve Ren'in e, Bitcoin'e çok uyumlu hareket ettiğini görüyorsunuz. Dolayısıyla Link Bitcoin'in yukarı çıkmasıyla birlikte çok rahat yükselebileceğini anlayabilirsiniz. Hemen şöyle aşağıda Link'e bakalım. Bakın Link hemen böyle yukarı doğru ataklar yapmaya başlıyor. Bitcoin'e çok etkileniyor. Bir aşağı bir yukarı yapmasıyla birlikte. Eğer Bitcoin'in yükseleceğini düşünüyorsanız hangi coin'i almanız gerektiği konusunda burada Bitcoin ile korelasyonu yüksek olan coinlerden seçebilirsiniz. Ee, tabii Bitcoin'e çok ters hareket yapan coinler de var. Mesela Ethereum e, Classic, e, Z R X, Dash, E O S gibi coinler. Ya mesela E O S'a bakalım. Şu an e, Bitcoin son dakikalarda yükselmeye başladı. E, muhtemelen E O S'un da e, bu sürece tam ters karşılık verdiğini görebilirsiniz. Link'e bakalım. Bakın Link son dakikalarda yükselmeye tam böyle doğru cevap veriyor. Yani burada e, Mikabot'un Bitcoin ile korelasyon puanına bakarak Bitcoin yükselirse hangi coin düşer, hangi coin yatırımcı kaybeder, bunu önceden görebilirsiniz dostlar. Korelasyonun ne olduğunu aşağı yukarı biliyorsunuzdur. Bitcoin yükseliyorsa, yani birçok mumda Bitcoin yükseliyorsa, o da yükseliyorsa, aynı zamanda Düştüğünde o da düşüyorsa burada Bitcoin ile ciddi bir korelasyonu vardır. Bu rakam ne kadar çok bire yakınsa o kadar mükemmel bir korelasyon vardır. Genelde sıfır nokta yetmiş ve yakınları ve üzeri güçlü korelasyon olduğunu gösterir. Eksi sıfır nokta yetmiş ve altı da tam tersi olduğunu gösterir. Yani Bitcoin yukarı çıkarken e, tam ters hareket ediyormuş. Mesela E T C bu anlamda en ters korelasyona sahip olan e, coin'miş dostlar. Bakın şu an son dakikalarda zaten e, şey çık-, Bitcoin çıkıyorken Ethereum Classic'in nasıl çakıldığını görebilirsiniz dostlar. Tekrar biz Bitcoin'e geri dönelim. Bakın biz sadece Kripto Avcısı raporuna bakarak zaten yapay zekamız bugün bir alım vermişti dokuz bin iki yüz seksenlerde. Kripto Avcısı raporunun bulduğu destekle buraya düşmesiyle birlikte alacaktık ve aynı zamanda nerelerden satış gelebileceği konusunda dokuz bin beş yüzlü rakamların olabildiğini görürüz ve, e, şimdiden belki kademeli olarak bir emirler koyabilirdik eğer yapay zeka sinyalini, e, kaçırma ihtimalimiz varsa. Tabii yapay zeka sinyal verince, e, biraz daha böyle malın bir kısmını satabiliriz. Diğer kısmını da Kripto Avcısı raporuna bulduğumuz direnç yerlerine göre, e, satabiliriz. Özellikle short açılacaksa ve yapay zeka, e, bir sat verdiyse Kripto Avcısı raporunun muhtemel satış noktası yerine yerinden itibaren bir short işlemi açılabilir dostlar. Bu anlamda birçok V I P üyemiz bunu deniyor. Bunu şimdiden söyleyelim. Epey de verim alabiliyoruz. Tekrar gelelim rapora. Biliyorum dostlar çok, e, güncelleme koydum, kusura bakmayın ama amacım size öğretmek olduğundan dolayı ve bilgilerinizi pekiştirmek olduğundan dolayı size böyle teker teker kavramların üzerinden gidiyoruz. Bakın şu an burada bir S V I dediğimiz bir yer var. S V I özellikle vadeli işlemler yapan dostlarımız varsa bu S V I onlar için vazgeçilmez bir yerdir. S V I nedir? Smart Volatility Index, yani akıllı volatilite indeksi. Bu coin'in birkaç gün içerisinde yüzdesel olarak ne kadar bir değişim yapabileceğini gösterir. Tabii bu böyle in-, e, TradingView'deki o böyle statik indikatörler gibi değerlendirmiyor. O kadar basit bir gö- gösterge değil bu. Bayağı böyle, e, çok hesaplama gücüne dayanan bir şeydir. Hani akıllı bir şekilde hesaplanmış olan, e, karmaşık bir volatilite indeksidir. E, burada aslında bu, bu şu anlama geliyor. Yani E R D'de sen işlem yapacaksan vadeli işlemde, e, beş tane kademeli emir ver ve bu birinci ile son, e, emir arasında en azından yüzde yirmi beşlik bir, e, fark olsun. Yani örneğin, e, E R D'nin mesela puan, e, şey yüz satoshi ise, e, varsayıyorum alacaksınız. yüz satoshi'den emir veriyorsan birinci emirde altıncı emir bir zahmet yetmiş beşte olsun. Çünkü çok volatil olan bir coin. Yani riski azaltmak amacıyla bu çok, e, şey yapıyoruz. Bunu kullanabilirsiniz. Veya hangi coin aşırı derece sıkıştı? Bakın Litecoin inanılmaz derece sıkışmış. Yani böyle hiç yerinden kıpırdamıyormuş. Hani Litecoin'e mesela bakalım. Ne demek istediğimi anlayacaksınız.
Günlük bazda baktığımda ne demek istediğimi anlarsınız dostlar. Litecoin'de şu an inanılmaz bir sıkışma var. Genelde sıkışmalar sonrasında çok sert hareketler gelebiliyor dostlar. Bakın sadece bir akıllı volatilite indeksiyle e, biz böyle çok sıkışma yaşayan bir formasyon içerisinde çok aşırı derece sıkışma yaşayan belki de patlama yapabilecek coinleri e, bir şekilde bulmuş oluyoruz. E, bu TradingView neden bunu e, değiştirmiş? Bu TradingView'u bazen anlamakta zorlanıyorum dostlar. Biraz daha aşağı çekelim. Evet. Yani burada e, çok aşırı derece sıkışmış olan coinleri buluyorsunuz. Bakın Litecoin, B N B, E O S, Bitcoin Cash gibi böyle büyük olan coinler şu an böyle bir yerde sıkışıyorlarmış. Elbette dominansın gevşemesiyle birlikte bunlarda çok sert hareket gelebilir dostlar. E, ama E R'dir, R E N olsun, Stellar olsun, Zil olsun bu coinler çok oynak coinler. Dolayısıyla siz bunlara işlem emri verdiğinizde beş veya altı kademeli emir verdiğinde, verdiğinizde e, yani ilk emirle son emir arasında en azından yüzde yirmi beşlik bir fark olsun ki riski minimize edin dostlar. Terste kaldığınızda e, ortalamayı daha avantajlı duruma getirmiş olursunuz. Özellikle vadeli işlem yapan dostlarımız bu konuya çok dikkat etmesi gerekiyor. E, diğer yerlere gelelim. Bakın Trend e, levels'ı biliyorsunuz. E, günlük alsat destek direnç noktaları. Trend levels'da biraz orta vadede daha fotoğrafı bütününden görünümü sağlayan bir yer. A C C nedir? A C C panik alım ve panik satım yerlerini gösterir dostlar. E, bakın D O G B T C, biz bunu şeyden bakmayalım da daha çok e, U S D T paritesinden bakalım dostlar. E, bunu U S D T paritesi yapalım. Ardından A C C verisine şuradan bakalım. E, bu A C C verisi beşin üzerindeyse bir panik alım olmuştur. Eksi beşin altında olduysa bir panik satım olmuştur dostlar. N U S'ta bir panik e, alım olmuş. Bu N U S'ta bazen böyle değişik değişik hareketler yapıyor dostlar. Evet. N U S'ta bir panik alım var. Bu panik alım neden? Yani e, kısa vadede hızlı hareketler yapıyor gözüküyor. Ama bir hacim artışı yok. E, peki hangilerinde bir panik satımı olmuş diye baktığımızda A C C verisinin eksi beş altında olmasına dikkat ederiz. E, yani bir panik satım şu U S D T paritelerinde yokmuş dostlar. Eksi beşin altında olmadığı için. E, şuna bakalım. Son bir buçuk saat içerisinde kaç milyon dolarlık bir hacim olmuş? Biz bunu yukarıdan aşağı doğru sıralayalım. Bitcoin'de yirmi bir milyon dolarlık bir hacim olmuş. Yani biz burada işlem yaparken muhakkak ki e, buradaki rakamları dikkat edin. Yani mesela şu çok kötü. Şu seksen sekizde ne var bilmiyorum ama e, D O G, WAVES, Celer, Band, bunlar hiç hacim yok. Yani siz işlem yapacaksanız lütfen hacimli coinleri seçin. Veya şurada bir e, kolonumuz var dostlar. Şuraya hemen ne demek istediğimi anlayacaksınız. Burada bu seksen altı tane işlem çiftinin e, toplam hacminin ne kadarına tekabül ediyor demektir. Buradaki son periyotlarda meydana gelen hacim. Bitcoin'e baktığımızda bütün olan hacmin yüzde elli altısına tekabül ediyor. Genelde Bitcoin'in özellikle yüzde elli beş üzerinde, yüzde elli üzerinde bir e, hacme sahip olması bir Bitcoin piyasası olduğunu gösterir. E, altların Bitcoin'e, e, abilere Bitcoin'i izliyor, yatırımcılara Bitcoin'e göre hareket ettiği anlamına gelir. Genelde sert Bitcoin hareketlerinde bu tür şeyler görürüz dostlar. E, altlarda böyle belirgin bir hacim olmadığı da anlamına gelir. E, biz burada coin seçerken e, lütfen yani sıfır nokta ellinin üzerinde hacme sahip olan coinlerden seçmeye özen gösterin derim ben. E, yani şöyle baktığımızda şuradaki ilk böyle coinlerden seçebilirsiniz. Bunun az olmamasına dikkat edin dostlar. Ee, bizim şu an şeyde baktığımızda ilginç olan bir yer daha var. Ee, Bitcoin ile korelasyona başladı mı? Hani bu şuradaki e, yorumu yapabilmek için koyduğumuz bir yerdir. Aslında B T C kurunda daha doğru çalışacağını düşünüyorum. Çünkü zaten birçok coin U S D T ile e, paritesinde Bitcoin ile hareket eder. Biz bunu B T C olarak seçelim. Mesela ne demek istediğimi anlayacaksınız. Bakın. Şu, mesela şurada bir coin var. Ya da şurada bir coin var. Şuradan çıkalım. elli ikinci satırda olan bir coin ile X M R Bitcoin ile yavaş yavaş e, Bitcoin ile bir korelasyona girmeye başlamış. Solda artılar yanmasıyla birlikte e, çok güçlü e, şeye sahip olan coinlerde zaten yük-, e, korelasyon gücü artmaya başlayan ve zirve o-, olmaya başlayan coinlerde zaten hepsi artıdır dostlar. Sola doğru çektiğimde ne demek istediğimi anlarsınız. Zaten bakın Tron da e, Bitcoin ile bir korelasyona girmiş. Diğer şeylere bakmak istiyorum. Aynı zamanda şu son periyotlarda hangilerinde günlük hacim ortalamasının üzerine kaç katına çıkmış diye baktığımızda açıkçası e, yani şuralar hoşuma gitmedi. Yani tek kayla alabileceğim coin muhtemelen e, şu ilk sırada, yani iki üç tane sıra olabilirdi. Hemen oralara bakalım. V R X, Celer ve Nano'nun olduğunu görüyoruz. Diğerlerinde hacim gerçekten yerlerde dostlar. E, şuranın ne olduğunu merak eden dostlarımız varsa bu şu anlama geliyor. Bu coin'le son on gün içerisinde meydana gelen en fazla hacim içeren barlara göre ne kadar, e, nasıl bir hacim olmuş? Yani örneğin son on gün içerisinde bir hacim patlaması olduysa, yani en fazla hacim patlaması içeren bara göre bire sıfır nokta on ikiye bir oranı varmış dostlar. Bakın şurada, yani nerede, şuralarda hiç hacim olmamış.
Bu şu için gerekli dostlar. Yani on gün içerisindeki en ciddi bir hacim burada var mı? Yani bu sıfır otuzun üzerinde olsaydı, ha yani son on gün içerisindeki en ciddi hareketlerden birisini yaşıyoruz diye yorumlamamızı sağlardı. Yani sadece günlük hacim, şurası günlük hacim ortalamasının kaç katına çıktığı bilgisi olsa da şurada son on gün içerisindeki en ciddi bir hacim patlaması mı şeklinde yorumlamamızı sağlar. Tabii ki her hacim artması bir alışla alakalı değildir. Biz bu anlamda A C C verisinin sıfır olmasına ve e, sol taraftaki e, trend string e, karakterlerin artı olmasına dikkat ederiz. Eğer bunlar eksi ise e, bir satıştan kaynaklı olan bir hacim artışı meydana gelmiş diye yorumlarız dostlar. E, aynı zamanda şuraya bakın. E, son periyotlarda günün en yüksek fiyatına ulaşıldı mı sorusuna sadece doğru cevabı veren yeri e, hangisi olduğuna bakıyoruz. I O T A. Bakın I O T A bugün B T C paritesinde günün en yüksek fiyatına ulaşılmış dostlar. E, şu soru da e, son periyotlarda on gün içerisindeki en e, fazla hacim içeren e, bar var mı diye soruyor. Burada zaten hiçbir tanesinde yok. Yani çok ciddi e, pump yapan coinlerde bu doğru olarak çıkar dostlar. E, burada ise e, on beş dakika, bir saat, altı saat, yirmi dört saat ve bir hafta içerisindeki yüzdesel değişimleri görebilirsiniz. Son bir hafta içerisinde en fazla kazandıran coin'in hemen şöyle sola çektiğimizde R E N, N U S, Basic Attention Token, Link, I O S ve O N T olduğunu görür, görürsünüz dostlar. En fazla, en az kazandıranlar ise Celer ve F E T, Raven olduğunu görebilirsiniz. Şimdi dikkat ederseniz dostlar, biz burada birçok parametrelere baktık. Ee, Smart Score'da en fazla hangisine sahip diye baktığımızda bakın V R X ve Link. Yani şu an bu Mikabot sizin yerinize aslında birçok detaya bakarak hangisinde bir yukarı doğru ayrışma var diye baktığımızda V R X'in açık ara önde en iyi bir duruma sahip olduğunu söylüyor dostlar. V R X yatırımcılarına müjdeler olsun ki bir oynama var. Bakın V R X'te ne oluyor diye baktığımızda V R X güzel bir formasyon içerisindeydi. Uzun zamandan beri söylediğim şu seviyenin altına düşmedi, kapanış yapmadı. Bu yüzden yukarı kırmızısıyla birlikte V R X'te sert ataklar meydana gelebilir dostlar. E, V R X'e dikkat edin. Öncelikle şurada ciddi bir direnç var. E, bin yedi yüz elli satoshi civarında yukarı kırmızısıyla birlikte buraları test edebilir dostlar. Bakın şu an sadece bir kripto avcısı raporuyla oturduğumuz yerden piyasada ne var ne yok, hangisi sıkıştı, hangisinde hacim artışı var, altcoin'lerde hacim yerlerde, Bitcoin'de hacim çok iyi, direnç destek noktaları neresi, ben bunu alırsam nerelerden almam lazım ve nerelerden satmam lazım veya nerelerden short açabilirim veya Smart Volatility endeksine bakıp e, kademeli emirlerimi yüzdesel olarak ne kadar bir aralıkta koyabilirim gibi birçok detay var dostlar. Hadi diyelim bu raporu açamadınız. Mikabot sizin yerinize e, bunu şekilde yorumluyor ve top beş olarak paylaşıyor dostlar. V I P kanalda e, kripto avcısı raporunu bu şekilde yorumluyoruz dostlar. E, umarım faydalı bir video olmuştur. Mümkün olduğu kadar e, detaylı anlatmaya çalıştım dostlar. E, aşağıda orada merak ettiğiniz yerler varsa kripto avcısı raporu ile ilgili soru sorun. Ben seve seve yardımcı olurum dostlar. E, gün içerisinde e, burada çok böyle raporlar var. Yani V I P kanalda yenilik, bayağı yenilikler getiriyoruz. E, Telegram, e, Telegram'da Mikabot'la konuşma özelliğini koyacağız. Yani örneğin bana Zilika'nın B T C paritesinde destek direnç yerlerini getir gibi. Hani böyle değişik değişik böyle sorgular yapabileceksiniz Mikabot'la özel sohbetle. V I P üyelerimiz e, bundan yararlanacaktır dostlar. E, şu anki diyeceklerim bu kadar. Gün içerisinde diğer modüllerden faydalanacaksınız dostlar. Dediğim gibi yapay zeka yirmi iki coin'in yirmi tanesine bir alım vermesiyle birlikte e, dün geceye göre riskin azaldığını söyleyebiliriz. Umarım cuma günü eğer e, piyasada bir risk artarsa gün içerisinde inşallah e, bizim yapay zekamız yavaş yavaş sat vermeye başlayacaktır dostlar. Umarım eğer verirse cuma günü içerisinde denk gelir. Yoksa e, cuma gününden sonrasında satış verdiğinde bir şekilde haberiniz olmuyor. Bu anlamda umarım faydalanmış olursunuz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bu cuma günü ben buna benzer diğer modüllerle alakalı videolar atacağım dostlar.